Batı Azerbaycan topluluğu tarafından Bakü'de geri dönüş hakkı Ermenistan'dan zorla çıkarılmış Azerbaycanlılar için adalet başlıklı uluslararası konferans düzenleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi NATO Parlamenter Asamblesi Türk Delegasyonu Başkanı Mevlüt Çavuşoğlu ve milletvekillerinin de katıldığı program için biz de şimdi Bakü'ye döneceğiz. Muhabir arkadaşımız Fatih Avanos o noktada bizi bekliyor notlarıyla.
Bakü'de bugün Batı Azerbaycanlıların geri dönüş hukukunu ele alan, haklarını ele alan, geçmişte yaşananları dünden bugüne aslında analiz eden uluslararası bir konferans var. Ve bu konferansa da bölgeye hakim uzman isimler katılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de milletvekillerimiz yine bu konferansta iştirak ediyor. Eski Dışişleri Bakanımız AK Parti Milletvekili Mevlüt Çavuşoğlu ve yine Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanı yine AK Parti Milletvekili Sayın Şamil Ayrım da toplantıya katılanlar arasında heyetiyle birlikte, vekilleriyle birlikte şu anda da yayın konuğumuz yanımıza. Şamil Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Can Azerbaycan'dasınız. Çok kanayan bir yara. Bugün bir Azerbaycanlı, bir Türk, bir Müslüman dahi Ermenistan'da yaşamıyor. Fakat Azerbaycan'ın hoşgörüsünü biliyoruz. Burada yaşayan Ermenileri biliyoruz, Hristiyan ahalini biliyoruz. Siz de onların o hukuku için, onları savunmak için ve fikirlerinizi burada paylaşmak için geldiniz. Neler söylersiniz konferansa dair?
Tabii bu toplantıyı çok önemli buluyorum. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Batı Azerbaycanlılar çok eziyet çektiler. Aslında bu coğrafya gerçekten barışa susamış bir coğrafya. İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra zaferi, 44 günlük zafer, ardından anti-terör operasyonları Azerbaycan toprak bütünlüğünü sağlamış vaziyette. İşte bu sene ilk defa toprak bütünlüğünü sağlamış bir Azerbaycan, Batı Azerbaycanlıların hakları için uluslararası bir konferans yapıyor. Ben bunu çok önemsiyorum. Burada sözlerimin başında hemen şunu ifade etmek istiyorum. Bu toplantının Ermenistan'dan bir toprak talebi olarak algılanmaması lazım. Kesinlikle öyle bir şey yok. Çünkü Batı Azerbaycanlılar aslında tarihe baktığınız zaman bu toprakların Azerbaycan toprağı olduğunu da biliyoruz. Ama Batı Azerbaycanlıların şu andaki talebi onurlu, istekli, emniyetli bir şekilde kendi evlerine dönmek. Oradaki yakınlarının mezarlarını ziyaret etmek, ibadetlerini orada yapmak. Çünkü yüzyıllardır orada yaşadı bu insanlar. Çok acı çektiler. Aşağı yukarı 1988'de 91 arasında 300 binden fazla Azerbaycanlı, Batı Azerbaycanlı bu tarafa göç etmiş. Çoğu da Azerbaycan'da yaşıyor. Toplantı aslında 2 yıldır mesafe kat ederek gidiyor. Uluslararası camiayı, uluslararası kurumları bu Kurumların dikkatini çekmek için yapılan bir toplantı. Birleşmiş Milletler'in, UNESCO'nun, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın, bunun gibi kuruluşların bu konuya dikkat çevirmesi. Çünkü eğer biz bu tür yerinden edinmelere mani olamazsak dünyada huzurumuz iyice kaçar. Kafkaslar zaten bunun acısını yıllardır çekiyor. İşte dünyanın durumuna baktığımız zaman ülkemizde de çevremizde huzursuz bir ortam var. Azerbaycan'ın özetle şöyle söylemek istersek, bu yerine dönmek isteyen bu kardeşlerimizin bu haklı talebini Türkiye olarak biz de destekliyoruz. Biraz evvel içeride önceki Dışişleri Bakanımız da güzel bir açılış konuşması yaptı. Orada da gerekenleri söyledi. Yani burada bu yanlış anlaşılmamalı. Türkiye kalıcı barışın imzalandığı ve imzalanmak üzere olduğu bir dönemde her türlü zorluğa rağmen biliyorsunuz Fransa bu barış anlaşmasının imzalanması için elinden geleni yapıyor. Bazı bölge devletleri de var. Bütün bunlara rağmen ben inanıyorum ki gerek Aliyev'in, Sayın Aliyev'in duruşu, yönetim tarzı, barışa olan mücadelesi ve Azerbaycan'ın çok kültürlü bir ülke olarak çok dinler, kültürlere açık olan bir devlet olarak doğru işler yaptığını, Aliyev'in tabiriyle Ermenistan bu coğrafyada mona bir devlet olarak kaldı. Bir tane Müslüman Türk orada yaşamıyor. Bu çok acı bir şey. Halbuki yıllarda bu topraklarda, bu coğrafyada hep iç içe yaşandı. İnşallah Ermenistan'ı yönetenlerin de aklı başına gelir. Ama şunu samimiyete söylemek gerekirse bu toplantılarda Ermenistan'dan toprak talebi yok. Tek bir de talep var. Bu insanların onurlu, güvenli, emniyetli bir şekilde yuvalarına dönmek. Tabii başka bir şey daha var. Batı Azerbaycan Derneği'nin bir çalışması da var. Yıllarca mağduriyet var, ziyanlar var. Bunların da tabii bunlar da uluslararası mahkemelerde gereği neyse yapılması için mücadeleleri var. Ben bu fırsatı verdiğiniz için TRT'ye çok teşekkür ediyorum. Size de başarılar diliyorum.
Sağ olun Sayın Milletvekilim. Evet, AK Parti Milletvekili Sayın Şamil Ayrım da belirtti. Buradaki mesele onurlu bir şekilde hukuklarının geri, haklarının geri verilmesi ve tabii ki oradaki kültürel tarihi mirasın da korunması. Sayın Vekilimiz de Azerbaycan'da aslında bu hususa dikkat çekiyor. Bugün de bununla ilişkin önemli bir konferans olduğunu altını çizelim. Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Fatih Avanos'a, konuğu Sayın Ayrım'a teşekkür ediyoruz.